Mission failed. We'll get 'em next time.
I'll be up here with a rifle. Shit! We ain't gonna clear the area. All right, we hold the top, make a play when we see a window.
Hey, man, we sitting ducks right here.
Lan iki G B RAM'in var, G T A beş mil oynayacaksın. Akılsız şey, hıyar kafalı, beyinsiz herif. Intel H D grafik kullanıyorsun, G T A beş bekliyorsun, Allah Allah.
One week later.
Three weeks later.
Akılsız şey, bu bilgisayar ile G T A Vice City bile oynayamazsın. Hele de helikopter görevini hiç yapamazsın, git Mario Forever oyna. Gerçi onu da on F P S oynarsın ama neyse, benden bu kadar, git bilgisayarını çökert sonra yaptır. Sen kime B yıldız K gibi diyorsun, sen bekle, sen bittin.
One week later.
Kabahati yok, sevmeseydim keşke. Bir de seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi. İş verip tüydü, ortada koydu, aşkıma kıydı.
Come to the dark side.